Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Abi bu gireceğim full. Bulumuk 21 rütbe 23'e kasacağım onu. Onu da bu videoda yapamam zaten. O yüzden işte 40 yıl falan. Yani bu iyi de çok kupa olduğu için adamlar dibine girmiyor artık. Gel. Gel gel. Bak benden korkut. Bir çalıya saklanacağım burada. Şu kutuyu alacağım mesela. Çalıya saklanacağım. Bunu da alayım. Bir çalıya saklan işte. Şu 8-bit'e de alacağım. Şu 8-bit'i keserim yavaş ya, çok net. Emzik, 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 emzik. Emzik, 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 emzik. İşim bitti burada 8-bit. Gelme. Gelme abi. Aa, vurma. Abi ya yürü git be. Sen nasıl bir tarasın ya? Abi benim şöyle bu oyunun yakından en iyi karakteri hiçbir şey yapamıyor ki. Zaten yakın menzil olduğu için vuramıyor doğru düzgün. Bu oyunun en iyi karakteri falan değil. Çöplük bir şey yani. Yani yakından dalarsa yani Şile de iyi değil. Abi zaten baksana bula. Bu nasıl bir karakter? Abi bu kadar hayatımda kötü bir karakter görmedim ya. Abi resmen görmedim ya. Bu ne ya? Abi bu ne? Abi Shelly tamam fena değil de. Abi ben Emz gireceğim. Emz daha iyi ya. Abi ne girsem kötü ya. Oğlum bir Mr. P ile Max'imiz yok mu ya? En istediğim karakterler. Abi ya. Nani giren bakın, Nani çok iyi. Yani uzaktan da çok iyi. Yakından da. Ultisi de güzel. Abi bence oyunun en iyi karakteri Nani ya. Shelly ultiliyken onu yakından herkes hiç kimse yenemez de. Anladık, o da işte şans. Abi burada cin var ya. Adam benim görmediğimiz zaman. Abi nerede? Abi git bir. Abi gel seni keseyim rahat rahat. Ha, aynen dostluk dostluk çok çok mantıklı. Abi bak dostluk olup bana oradan sıkıyor. Gel abi onu keselim. Neyse ben şöyle sana hiç bakmadan geçerken seni kestim. Hayır kestim. Abi yürü be ya. Nasıl kestin sen beni?
Abi ya gıcık oldum adama. Bi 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 Bibi hiç iyi değil. Bibi hiç iyi değil zaten. Yani berbat bir şey. Dur şuraya saklan saklan saklan. Saklan saklan saklan. Saklan saklan saklan. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Hoppala adamı ittim ya. Şu süper ruşuna hastayım senin ben. Abi Leon gelmesin de. Leon. Şimdi ölme. Ölme challenge and Leon. Dırıt dırıt. Aa ben birine hasar verdim lan sakızımdan. Abi. Abi yapma. Senin paraların çok. Abi yapma. Of son anda. Gel gel kaçma. Gel gel. Nani nani. Nani tamam kaç ya. Yürü be. Abi kes şunu. Kessene mal. Ne yapıyorsunuz gerizekalılar? Aferin ben hani. Aferin ben hani. Abi bir maç atacağım, sinirim bozuldu. Abi video kaç dakika olmuştur bakayım. Abi videonun ne kadar dakika olduğunu göremiyorum. Ha 4 dakika 45 olmuş. Neyse ben devam edeyim ya. Abi şu son maçım bak ya. Çok sinirlendim adamlara. Abi. O benim ya. Barley git. Bak Barley gelme. Abi sana demiştim gelme diye. Ama dinleyen mi var yani? Gelme diyorum adama, dinleyen mi var yani? Tikçim ne yapıyorsun? Sağ olasın. Abi ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Hayır, onlar olmaz. Ha, tamam sen de bu işin bitti. Abi tamam tamam. Abi yürü git be. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Abi video bitmiyor. Basıyorum basıyorum. Abi ya sıkıntı çıktı. Abi neyse. Abi bir maçta mı alsam ya? Abi yok ya. Neyse abi hadi bay bay ya.